Merhaba arkadaşlar. Bugün menümüzde şevketi bostan. Karaciğerin dostu, çok faydalı bir bitki. Böyle dikenli bir yerden çıkan bir bitkidir bu. Bunu böyle pazardan alıyoruz. Bu ayıtlanmış şekli. Bunların üzerine böyle kazıp ayıtlıyorlar dikenlerini. Bu şekilde yerin altından çıkıyorlar. Ondan sonra bu köklerini pişirip güzelce yiyoruz. Gerçekten çok faydalı bir bitkidir. Çok da lezzetli bir şeydir. İster salçalı, ister benim bugün yaptığım gibi terbiyeli yapacağım. İsterseniz etsiz de yapabilirsiniz. Ben bugün kuzu kuşbaşıyla yapacağım. Terbiyesi için de bir kaşık yemek kaşığı unumuz vardır. Bir de limon sıkacağız terbiyesini yapmak için. Şimdi bunları ben bir güzel yıkayayım, doğrayayım. Ondan sonra bir adet de soğan doğrayalım. Ondan sonra etimizi tencereye alıp zeytinyağla kavuracağız. Doğranmış soğanımızı ilave edeceğiz. Ondan sonra kestiğimiz, küp küp kestiğimiz şevketi bostanı ilave edeceğiz. Böylelikle pişirmeye başlıyoruz. Evet, bir güzel yıkadıktan sonra böyle küçük küçük doğradım. Soğanımı doğradım. Bir de limon sıktık. İçerisine zeytinyağı, biraz zeytinyağı koyuyorum. Yeterlidir. Ve kuşbaşı etlerimizi içine koydum. Dediğim gibi isterseniz etsiz de yapabilirsiniz. Bunları bir güzel kavuralım böyle. Biraz böyle etimizi kavurduktan sonra soğanımızı da içine ilave edelim.
Biraz kavrulsun. Soğanlar kavrulunca şimdi sıra geldi. Bunu da içine katalım. Böyle 5 dakika böyle etimizle, soğanla birlikte harmanlayıp karıştırdık. Şimdi bunun üzerine örtecek şekilde su koyuyoruz. Ve bunu böyle bir yarım saat kadar pişiriyoruz, pişene kadar. Arkadaşlar bu böyle yarım saat vardır ki böyle pişiyor. Şimdi bunun terbiyesini de yapalım. Pişti de yani. Terbiyesini hazırlayalım. Şimdi terbiyesi için bir yemek kaşığı unum var. Onun içerisine bir limon sıktım. Bunu böyle biraz karıştırırsınız. Biraz da su ilave edersiniz. Ve bunu pürüzsüz bir hale karıştırarak. Şimdi bunu böyle iyice karıştırdıktan sonra içerisine baharatlarını koyacağız. Yemeğimize hiç koymamıştık. Biraz tuz, karabiber, biraz da pul biber. Bunu böyle karıştırıyoruz. Ve şimdi yemeğimizin içine katacağız. Onu da göstereceğim size. Şimdi yaklaşık yarım saati geçti. Bu böyle yavaşça pişiyor. Sosunu hazırladıktan sonra içini hemen boşaltmıyorsunuz. Bundan böyle biraz su alıp bu sıcaklığı ve soğukluğu aynı şeye gelene kadar böyle buradan biraz sıcak su soğun içine koyuyorsun ki unumuz topaklanmasın. Bu şekilde yavaş yavaş bunu ısıtıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bunu yavaş yavaş bunun içine döküyoruz. Karıştırarak. Ve bunu böyle yavaş yavaş karıştıra karıştıra bir 5-10 dakika daha özleşene kadar pişiriyoruz arkadaşlar.
Evet, bu şekilde terbiyesini koyduktan sonra bir 10 dakika kadar böyle pişirdik. Bak bu sapları biraz böyle kıtır kalıyor. Ama bastırdığın zaman kırılıyorlar. Pişmiştir. Şimdi altını kapatalım. Çok faydalı dediğim gibi. Buna karaciğerin dostu diyorlar. Çok faydalıdır. Demiri, kalsiyum, magnezyum hepsi içinde. Çok lezzetli oluyor. İsterseniz etsiz olarak da pişirebilirsiniz. İsterseniz terbiyesini koymayıp da salçalı da yapabilirsiniz. Bu şekilde böyle. Dediğim gibi bunları böyle bastırdığınız zaman hemen kırılıyor ama biraz kıtır kalıyor bunlar. Bu şekilde. Şimdiden denemek isteyen tam zamanıdır. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Allah hepimize sağlıklı, uzun ömürler versin.